Nasıl ya, rakibim 3 tane zayıf köpek mi? Hadi o zaman. Bitireyim de. Yani arenalarda adımın harfini duyunca korksunlar ya. Adımın bir harfini duyunca. Gelin lan, gelin. Sizden korkan sizin gibi olsun. Gelin oğlum. İlk ısırığı atan ilk ölür. Haberiniz olsun. Kardeş sen kendinin ne olduğunu sanıyorsun? Yovuya. Ne sanıyorsun kendini yovuya? Ha? İlk ısırığı atan ilk ölür falan. Kalk lan. Kalk. Uyarıyorum. Bir daha ısırırsanız benden günah. Gelin. Hepiniz ben tek. Sen bir git. Kalkın lan, karşılık verin erkekler. Kalk kalk. Kalk gel. Oniyam. Bu arada arkadaşlar duyuru yapıyorum. Terminatör artık yani şeklini değiştirecek. Köpek ırkını. Yakında yani diğer videoda ırkı değişmiş olacak. Şaşırmayın. Ne oldu lan? Karşılık verin, karşılık. Hepiniz bir anda gidersiniz. Kalkın lan, kalkın. Kalksanıza birader. Le bumle like uy üçü combo. Bir verene üç bedava mı, ne yapıyoruz kardeş? Abi ben pes ettim. Hanginiz lan pes etti, onu dövmeyeceğim. Al şu an vurdun. Tamam sen git. Domes. Gel sen bakayım bir. Orangutan seni böldüreyim. Ama sen pes ettin de sana son vuruş yapmayı unuttum. Bitiricilik. Oniyam. Atamadım sen. Oniyam. Bitti. Kalkın lan. Üçünüzün buradan cesedi çıkacak biriyle birlikte. Gel kalk. Pes. O zaman sana da bitiriciliği atayım. Oniyam. Bitti bu da. Geriye kaldı bir. Kalk lan kalk. Kardeş, ikisi finish ama ben finishlenmem. Benim cinsim güçlü bir cins. Tamam mı? Senin o basit vuruşlarına ben gitmem. Aa, kanıyorum. Pes edene kadar öldüreceğim oğlum seni.
Pes abi pes. O zaman bitiricilik vuruşunu atayım. Oniya. Bitti. Ya ben dedim ya benim cesedim çıkar ya da onların. Ve onların çıktı. Var mı lan daha direnen? Diyeceğim de hepsini finish dedim. Şundan tam emin olamadım. Biraz daha vuracağım. İkinci maç. Bu tur bitti. Yenildiler. Arkadaşlar Terminator artık bir K9. K9 cinsi ama biz hala ona Pitbull diyeceğiz. Ya da yok ya, Pitbull olmasın. K9 artık o bir. K9. Şöyle bakın bir. Oniyam. Kalkın lan. Kalkın. Dövüşün benimle. Aa, bunlar ölmüş. Al bomba. Dövüşeceğim köpek bu mu Ferhat? Çok zayıf değil mi bu? Eski nesil. Bu benim dostum mu lan? Mike mı bu acaba? Neyse. Kimse kim lan? Kalk lan kalk. Gücümü göstereyim sana. Halk arasında bana Terminator diyorlar. Yeni mod Terminator. Öyle mi? Ama sen Terminator'sın. Aa! Çok pis. Ayağa kalktım. Koz bende. Oniyam. Ay o senin lafındı, pardon. Kalk lan. Kalk. Mavi göz. Açıl. Mavi göz açık. Şu an bana hiçbir şey yapamaz istese bile. Oha lan ne güç bu. Ben bu anı hatırlıyorum bir yerden. Sizin gibiler için almıştım ben bu eğitimi. Sizin gibiler için. Bitirici. Açıl. Açık. Yeşil göz. Yani namı değer bitiricilik. Oniyam. Sen bittin oğlum, bittin. Seni buraya gömeceğim. 2-3 hasar verdin diye bizi mi yeneceksin lan? Ben bugüne bugün arenalar fatihiyim. Kalk lan. Kalk. Tabii ki de gücüm kalmadı. Çünkü benle savaşacak ilk ve son kişisin.
Çünkü arenalardan çekiliyorum. Bu da son maçım. Artık aile kuracağım. O ne? Bir tane daha geliyor. Gücüm bana yetmiyor mu? Dövemiyor musun? Tabii ki de dövemezsin. Lan döverim de sana ne oldu böyle? Aynen ok döversin. Aha. Ok döversin. Pes. Bitti. Artık yoksun dünyamızda. Pes demişti. Ben gidiyorum Ferhat. Al paralarını başına çal. Uhu. Evet arkadaşlar, video buraya kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Bugün iki tane round yaptı Terminatör. İkincisinde de kazandı. Terminatör şeyden, arenalardan çekileceğinden bahsetti. Hadi bakalım. Allah'a emanet, görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.